Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Axen T V'de iPhone ekran yansıtma işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Axen T V'de e, iPhone'un ekranı yansıtmak için, yani Axen televizyona üçgen şekil iPhone'da bir video izlerken veya web tarayıcısını gezerken altta görünecektir. Üç, e, üçgen şeklinde bir sembol görünecektir. Bu yansıtmayı seçtiğinizde bağlı cihaza görüntü aktarılır. Bunun çalışması için olmazsa olmaz tek şart hem iPhone hem de AirPlay destekli cihazın T V'nin aynı Wi-Fi'ine bağlı olması gerekmektedir. Yani aslında burada yayınla simgesine dokunuyorsunuz. Yayınla simgesine dokunduğunuzda mesela iPhone'da e, yukarıdan aşağıya telefonunuzu kaydırıyorsunuz. Buradan pencereyi açtığınızda yayınla sekmesine listeden televizyonunuzu seçiyorsunuz. Televizyonunuzu seçtikten sonra e, AirPlay paronuzu görünürse iPhone veya iPad'inizdeki girmeniz gerekiyor. Bu şekilde e, ekran yansıtma yapabilir. Onun dışında tabii ki kabloluyla ekran yansıtma işlemini başarılı bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.